Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TEOG'da fraktallar konusunda daha önce çıkmış soruları çözeceğiz. Bu soruları inceleyeceğiz. Çıkmış soruları çözmek her zaman yararlıdır. Daha önce çıkmış olan sorular bir sonraki çıkacak olan soruların da nasıl çıkacağını, ne tarz sorular çıkacağının da göstergesi oluyor bir nebze. O yüzden önce bu TEOG konusundaki fraktallar konusunda ders anlatımını yapmıştık. Bu dersimizde de çıkmış soruları çözeceğiz. Öncelikle 2014'te çıkan bir sorumuz. Gayet basit bir soru. Daha önce bu dersimizi konu anlatımını da işlerken söylemiştim. Fraktallarda sadece 3 tane kuralımız vardı. Bu kuralları çok iyi bilmemiz gerekiyordu. Bir fraktal olup olmadığını bir örüntünün bilmemiz için neydi 3 kuralımız? Öncelikle bir önceki şekli içermesi gerekiyordu. Bir sonraki şekil. İkincisi şekil ya büyüyecek ya da küçülecekti. Üçüncüsü de belirli bir kuralı olacaktı bu örüntünün fraktal olabilmesi için. Bazı sorular bu şekil fraktal mıdır değil midir şeklinde geliyor. Bazen de bu şekilde 3. adımda 5. adımda kaç tane yıldız vardır, kaç tane kare vardır vesaire tarzı sorular geliyor. Bu soruda 1. 2. 3. 4. adımları bu yıldızların göstermiş. Yukarıda verilen örüntü aynı kurala göre devam ettirildiğinde 6. adımda kaç yıldız vardır diyor bize. Şimdi bakalım birinci yıldızımızda, birinci adımımızda bir tane yıldızımız var. Doğru mu? Sırayla yazalım. İkinci adımımızda kaç tane yıldızımız var? 4 tane değil mi? Üçüncü adımda kaç tane var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Dördüncü adımımızda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane yıldızımız var. Bize 6. adımı soruyor. Biz sırasıyla önce kuralı çözeceğiz. Fraktallara belirli bir kuralı olması gerekiyordu. Önce kuralımızı çözeceğiz. Daha sonra da 6. adımı bulacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Kuralı çözerken şu sayıları incelememiz lazım. Birinci adımda bir tane yıldız varken ikinci adımda 4 tane olmuş. Üçüncü adımda 9 tane olmuş. Dördüncü adımda 16 tane olmuş. Bak dikkat ederseniz 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 6, 4'ün karesi 9. Yani kaçıncı adımdaysa o adımın karesi kadar yıldız var. Bunu çok rahatlıkla buradan görebiliyoruz. O zaman ne diyeceğiz? 5. adımda 5'in karesi 25 tane vardır yıldız. 6. adımda da 36 tane 6'nın karesinden 36 tane yıldız vardır diyebiliriz. Hadi bu kareleri göremedik, ne yapacağız? Şunu yapmamız lazım. Aradaki farka bakmamız lazım. 1'den 4'e geçmiş değil mi? 3 tane artmış. 4'ten 5'e geçmiş. 4'ten 9'a geçmiş. 5 tane artmış. 5 yıldız artmış. Artış miktarlarına bakıyorum. 9'dan 16'ya artmış. 3. şekilden 4. şekile.
7 tane artmış. Bakın 3, 5, 7. Şuraya baktığımızda 9. Bakın o zaman nasıl gidiyor bu? Aradaki farklara bakarsak ikinci bir yol olarak gösteriyorum bunu. Aradaki farklara bakarsak 3, 5, 7, 9. O zaman 25. 5. adımda 9 olacak. 6. adımda 11 olacak. Ekleyince 36 olacak. 7. adımda kaç olacak? Şu kurala göre 11'de 13 arttırmamız lazım yani, değil mi? O zaman 49 olacak. Diğer taraftan baktığımızda da 7. adımda direkt 7'nin karesi 49 şeklinde de yapabiliriz. Bu ikinci yolu göstermemin sebebi birinci adımda 1'in karesi 1, ikinci adımda 2'nin karesi 4. Yani bu kare şeklinde göremezsek eğer soruyu bu şekilde de çözebiliriz. Bir diğer sorumuz aşağıdaki fraktalların ilk 4 adımı hangisinde verilmiştir diyor. Hangisinde? Bunlar fraktaldır diyor. Şimdi fraktalların kurallarını demin söylemiştim. Tekrarlıyorum. Birincisi büyüme ve küçülme olması lazım şekillerde. İkincisi belirli bir kuralı olması lazım. Üçüncüsü de aynı şekili bir sonraki şekil içermesi lazım. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman şu şekle bakalım. Sonra bu şekle gelmiş. Şimdi bu şekli içeriyor mu bu? İkinci şekil birinci şekli içeriyor mu? Hayır. O zaman zaten bu fraktal değildir. Buraya baktığımızda ki doğru cevabı direkt görüyoruz. Niye? Burada bir karemiz var. Şimdi bu karemizin üzerine yarım birim, bakın noktalarla ayrılmış, eşit bir şekilde şuraya bir birimse burası yarım birim şeklinde bir tane daha kare yerleştirilmiş. Sonra bu yarım birim üzerine bir yarım ölçekte daha kare yerleştirilmiş. Sonra bir tane daha ufak kare yerleştirilmiş. Şimdi birincisi bir büyüme küçülmeden bahsedebiliyoruz değil mi? Bu kareler küçülüyor yavaş yavaş gitgide gitgide. İkincisi bir sonraki şekil bir öncekini içeriyor. Bakın bu kare burada da var. Bu kare burada da var. Bu şekil burada da var. Hepsi içeriyor bir sonrakini. Belli bir kuralı var mı? Aynı şekilde var. Yarım şeklinde küçüle küçüle kareler ekleniyor. O zaman buna biz bu fraktalın ilk 4 adımı deriz. Bir sonraki şeklimizi sorumuza bakalım. Bu şekilde de sorular çıkabiliyor matematiksel olarak. Diyor ki fraktalın başlangıcında dal uzunluğu bir birimdir. Şurası bir birim. Fraktal oluşturulurken her dal kendi uzunluğunun 3'te 1'i büyüklükte iki dala ayrılıyor. Şu dal bir birim, şu dal iki dala ayrılıyor diyor. 1 bölü 3, 1 bölü 3 şeklinde. 1 bölü yani 3'te 1, 3'te 1'i büyüklüğünde. Bu fraktalın dördüncü adımındaki en küçük dalın uzunluğu kaç birimdir diyor bize. Şimdi burada burası bir birimse 3'te 1'i büyüklüğünde iki dala ayrılıyorsa her dalda o zaman şurası 1 bölü 3 olmaz mı? Ya da kırmızıyla yazalım okunabilsin. Şurası 1 bölü 3 olur değil mi? Şurası da 1 bölü 3 olur. 1 bölü 3'e 1 bölü 3. Yani şuralar 1 bölü 3 ise 1 bölü 3'ün de 1 bölü 3'ü kadar. Ne demek? 1 bölü 3'ün 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 9 olacak o zaman şu ufak dallarda. İkinci şekildeki en ufak dallar. 1 bölü 9 olacak o zaman şu ufak dallar. Şöyle gösterelim. Birinci şekil, ikinci şekil, üçüncü şekil şeklinde gösterelim. Şimdi birinci adımımızda ufak dalların boyutu kaç? 1 bölü 3. İkinci boyutumuzda, adımımızda 1 bölü 3'ün 1 bölü 3'ü kadar. Yani 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 9. Üçüncü adımımızda bakalım. O zaman ne olacak? Şu 1 bölü 9'un da 1 bölü 3'ü kadar. Yani 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 3. Yani 1 bölü 27 olacak değil mi? Üçüncü adımda en küçük dalın uzunluğu o zaman 1 bölü 27 olacak. Bize neyi soruyor? Dördüncü adımdaki en küçük dal. O zaman ne olacak? Bakın dikkat ederseniz hep 1 bölü 3 ile çarpıyoruz. Kuralımız bu. Fraktallarda kuralı bulunca ayrıca mesela şu üçüncü adım, dördüncü adımın şeklini çizmenize gerek yok. Bu büyük bir gereksiz bir zaman kaybı olur. Dördüncü adımımızda o zaman bu en küçük boyut, şu en küçük dalın boyutu 1 bölü 27 birimdi. Her bir dalda 1 bölü 3'ü büyüklüğünde iki dala ayrıldığına göre 1 bölü 27'yi de 1 bölü 3 ile çarpacağız. Ne olacak? Dördüncü adımımızdaki en küçük dalın uzunluğu 1 bölü 81 birim olacak. Dikkat ederseniz öncelikle soruyu dikkatli okuduk. Burasının bir birim olduğunu söylemiş soruda. Her bir dalda fraktal oluşturulurken 1 bölü 3'ü büyüklüğünde iki dala ayrılıyor. Yani bu 1 ise 1'in 1 bölü 3'ü 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3'ün 1 bölü 3'ü 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 1 bölü 9'dur. Şuradaki ufak dal. Şurası. Şu ufak dal 1 bölü 9'un da 1 bölü 3'ü. 1 bölü 9'un da 1 bölü 3'ü 1 bölü 27'dir. Bize dördüncü adımdakinin en küçük dalı soruyor. O zaman 1 bölü 27'nin de 1 bölü 3'ü 1 bölü 27 çarpı 1 bölü 3 1 bölü 81'dir. En küçük dalımızın dördüncü adımdaki uzunluğu deriz. Şu soruya bakalım bir de. Yukarıda bir fraktalın ilk iki adımı verilmiş. Üçüncü adımında kaç tane çember bulunur diyor bize. Bakalım. Şimdi birinci adımımız, başlangıcımızda bir tane çemberimiz var. Birinci adımımıza geçtiği zaman bu çemberin içinde 4 tane eş çember koymuş. Yani birinci adımımızda İlk başlangıcı alalım, hatta birinci adım demeyelim. Başlangıçta B olarak gösteriyorum. Bir tane çemberimiz var. Daha sonra birinci adımımızda 4 tane çember koymuş değil mi? Esas çemberimizin içine. 1, 2, 3, 4. Bir de büyük çemberimiz vardı. 5 tane çemberimiz olur. Birinci adımda toplam çember. İkinci adımda ne yapmış? Her bir içine koyduğu çemberin içine de 4'er tane çember koymuş. Yani 4, 8, 12, 16 tane ekstradan çember koymuş. 5 tane de bizim çemberimiz vardı. Yani 4, 8, 12, 16, 17, 18, 19, 20. Bir de bizim en büyüğümüz vardı 21. Yani ikinci adımda 21 tane toplamda çemberimiz var. Bize diyor ki üçüncü adımda kaç tane çember var? Şimdi ne diyorduk? Hep aynı şey yapıyoruz. Fraktalın kuralını çözmeye çalışıyoruz. Burada kuralımız ne? Bakalım ilk önce bir tane vardı, daha sonra 5, daha sonra 21. Aradaki artış miktarlarına bakalım. 1'den 5'e 4 tane çember artmış değil mi? 5'ten 21'e 16 tane çember artmış. Bakın dikkat ederseniz artış miktarları karesi şeklinde ilerliyor. Yani 4'er kat şeklinde ilerliyor daha doğrusu. Burada 4 artmışken başlangıçtan birinci adıma 4 artmışken birinci adımdan ikinci adıma 16 artmış. Yani çarpı 4 bizim kuralımız. Yani buradan buraya 16 çarpı 4'ten 64 artması lazım. Çarpı 4 çünkü bizim kuralımız. Bakın buradan buraya 4 çarpılarak artıyor. Aradaki artış miktarlarına bakıyorum. Buradan buraya ikinci adımdan üçüncü adıma yani 16 artış varken 4 ile çarpacağız. Burada 4 ile çarpıldığı için 64 tane artış var. 64 artış var. Peki bizim ikinci adımımızda 21 tane çemberimiz vardı. 64 artış olursa ne olur? 21 artı 64'ten üçüncü adımda toplam 85 çemberimiz olur. Bu kadar basit. Fraktal soruları dediğim gibi her sene bir ya da iki tane mutlaka geliyor ve gerçekten de kolay sorular arkadaşlar. Sadece ya bu tarz fraktalın kuralını çözüp bize matematiksel işlem yaptırtmaya çalışıyorlar. Burada adım adım sayacağız. Sonra bu sayıların arasındaki ilişkilere bakacağız. Ya bu karesi şeklinde ilerleyebilir ya artış miktarları belli bir orantıyla, belli bir oranla artabilir ya da azalabilir. Buna bakacağız. Bu kuralı çözdüğümüz zaman tık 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 gideceğiz, yapacağız soruyu. Ya da şu tarz sorular oluyor. Hangisi fraktaldır? Burada da bu tarz sorularda da yapmamız gereken tek şey fraktalların kurallarını bilmemiz. Birincisi ya büyüyecek şekil ya küçülecek. İkincisi Fraktalların belli bir kuralı mutlaka olmak zorunda. Üçüncüsü de bir sonraki şekil bir önceki şekli içerecek. Bakın burada bu şekil şu şekli içeriyor. Burada kare var. Bu şekilde şu şekli içeriyor. Kare üstündeki kare içeriyor. Buna dikkat edip hangisi fraktal hangisi değili bakacağız. Mesela D'ye bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekil bu şekli içeriyor, evet, ama bir büyüme küçülme söz konusu değil, gördünüz mü? O yüzden mesela bu fraktal değil. Ya da burada. Burada birden 2'ye giderken bu şekli içermiyor. O yüzden fraktal değil gibi. Bu dersimizde de arkadaşlar fraktallarla ilgili daha önce TEOG'da çıkmış soruları inceledik. Ozançorumlu.com'dan öğrenci paneline tıkladığınız zaman fraktallarla ilgili birçok soru var. Ne kadar değişik soru tipi görürseniz sizin o kadar yararınıza. Aynı şekilde kendi elinizdeki kitaplardan, ders kitaplarınızdan, soru bankalarından, konu anlatımlardan, internetten bulunuz her yerden olabildiğince ne kadar soru çözerseniz dediğim gibi mutlaka çıkan bir konu. Bir iki tane çok rahat net yapabileceğiniz bir konu. Zaten TEOG çok basit bir sınav esasında ama dediğim gibi konuları anladıktan sonra biraz pekiştirme yapmanız gerekiyor hemen üzerine. Ne kadar soru çözerseniz de o kadar sizin yararınıza olacaktır arkadaşlar. Bu dersimiz de burada bitiyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.